Şimdi kurumsal hesap nasıl tanımlanır onu gösteriyorum. Kurumsal cari hesap. Yine sol üst köşedeki büyüteç işaretine geliyorum. Buraya kurumsal yazıyorum. Aşağıda çıktı. Kurumsal hesaplar. Bunun üzerine gelip tıkladım. Şimdi burada ara tuşuna basarsam bütün kurumsal hesaplar gelecek. Daha evvel açılanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane hesap açılmış. Şimdi şu artı işaretine veya şuradaki artı işaretine tıkladığımda yeni bir kurumsal cari hesap eklemiş oluyorum. Ben şu yukarıdakine tıklayayım. Tıkladım. Şu aktif kutucuğunu muhakkak işaretliyoruz. İşaretledim. Bu cari hesap bizim için müşteri mi yoksa satıcı mı? Onu işaretliyoruz. Diyelim ki tedarikçi. Satıcıyı işaretledim buradan. Ünvana Burak Umut Anonim Şirketi yazdım. Şu no'yu boş bırakıyorum. Kaydettikten sonra bu no otomatik kendisi gelecek buraya. Kısa adına Burak Umut yazdım. Şirket kategorisi. Bu bizim için çok önemli. Şirket kategorisini üç yüz yirmi Essential diye seçiyorum. Bu bizim için niye önemli? Onu göstereyim. Şurada yeni bir bağlantı açıyorum. Bu sayfayı bozmadan. Şuraya geldim ana sayfanın üzerine. Bağlantıyı yeni sekmede aç dedim. Buraya borç alacak dökümü yazdım. Burada gördüğünüz gibi borç alacak dökümünde filtreleme yaparken üye kategorileri var. Burada sadece üç yüz yirmi işaretleyip ara tuşuna basarsam sadece üç yüz yirmi satıcıların borç alacak durumu karşıma geliyor. Bu bizim için bu yüzden önemli. Diğer sayfaya geçtim. Tekrar kurumsal hesap tanımlamaya. Burada şehir zorunlu alan olarak işaretlense de zorunlu alan değil. Buraları geçiyorum. Doldurmak istediğiniz diğer bilgiler varsa kendiniz doldurabilirsiniz. İşinize yarayacak şekilde. Zorunlu alanlardan bir tanesi bu. Ad ve soyad. Burada şirket yetkilisini yazabilirsiniz. Şirkette muhatap olacağınız muhasebeciyi vesaire onu yazabilirsiniz. Buraya Burak Umut diyorum ben örneğin. Burak Umut yazdım. Aşağı geldim. Kaydet butonuna tıkladım.
Bu cari hesabı kaydetti. Şimdi burada bizim için ikinci önemli olan şurada şube ilişkisi. Bu şube ilişkisi buraya otomatik geldi. Eğer buraya otomatik gelmeseydi şube ilişkisi, bu cari hesap hangi şubeyle ilişkili ise şu artı işaretine tıklayıp buradan ilgili şubeyi seçip kaydet diyecektiniz. Buraya gelecekti. Bu şube ilişkisi de bizim için niye önemli? Yine az önce bahsettiğim borç alacak dökümündeki gibi şurada şube olarak filtreledi, filtrelediğinizde ilgili şubenin borcu alacağı nedir diye filtrelediğinizde karşınıza çıkmaz. Eğer şuradan şube ilişkisini tanımlamasaydınız. Şimdi bunu tanımladım. Kurumsal hesabı tanımladım. Ne eksik kaldı? Bunun muhasebe kodu. Muhasebe kod bağlantısı. Bunu da şurada sağ üst köşede diğer var. Diğerin üzerine geldim. Aşağıda muhasebe çalışma dönemi. Tıkladım. Burada aşağı iniyorum. Kendi firmam otomatik geliyor. Kutucuk işaretli otomatik olarak geliyor. Şurada üç nokta var. Bu üç noktaya tıklıyorum. Karşıma hesap planı çıkıyor. Bir önceki videoda hesap planını kaydetmeye göstermiştim. Muhasebe hesap planını. Şuraya sadece üç yüz yirmi yazıyorum. Ara dediğimde bütün üç yüz yirmi hesaplar geliyor. Bunu örnek olarak açmıştım. Tekrar bir örnek daha açıyorum. Kurumsal üyenin içinden de gördüğünüz gibi muhasebe hesap planına ulaşabiliyorum. Açılan muhasebe hesap planında tekrar şu üç yüz yirmi sıfır birin hizasındaki artı işaretine tıklıyorum. Şuraya alt hesap kodunu yazıyorum. Şu üç yüz yirmi sıfır bir otomatik geliyor. Alt hesap kodu şuradaki C yüz kırk beş yetmiş beş. Bunu alıyorum, kopyalıyorum. Buraya alt hesap olarak ekliyorum. Muhasebe kodunun alt hesabıyla kurumsal üyenin cari numarası aynı oluyor. Simetrik olmuş oluyor. Buraya alt hesap adını Burak Umut Anonim Şirketi diye yazıyorum. U F R S açıklama da aynı şekilde kopyala yapıştır yapıyorum. U F R S kodu üç yüz yirmi nokta sıfır bir nokta C yüz kırk beş yetmiş beş. Kaydet diyorum. Kaydettim. Şimdi muhasebe kodunu tanımladım. Bu muhasebe kodunu tanımladım. Şimdi bu muhasebe kodunu kurumsal cari hesapla ilişkilendirmek kaldı. Tanımladım muhasebe kodunu seçiyorum. Sayfa aşağı indi. Gördüğünüz gibi muhasebe kodunu tanımladım. Aşağı iniyorum. Ekle diyorum.
Sonra tekrar aşağı iniyorum. Güncelle diyorum. Kaydetmek istediğinizden emin misiniz? Tamam diyorum. Şimdi kurumsal hesabımız gördüğünüz gibi bu. Diğere geliyorum. Muhasebe kodu var mı? Onu kontrol ediyorum. Muhasebe çalışma dönemi. Gördüğünüz gibi muhasebe kodu var. Muhasebe kodunu da eklemiş bulunmaktayım. Muhasebe kodunu dediğim gibi buradan muhasebe çalışma dönemlerinden de tıklayıp hesap planına ulaşabilirsiniz. Muhasebe hesap planına. Bunu yeni bir sekmede açıp diyelim ki hesap planı hesaplar deyip üç yüz yirmi diye tıkladığınızda buradan da oluşturup tekrar bir önceki sayfada diğerinin içine gelip buradan muhasebe kodunu üç noktadan otomatik seçebilirsiniz. Kurumsal hesap tanımlamak bu kadar.